Ee, Bakanlığımızın uzun zamandır gündemde tuttuğu bir konu vardı. Türkiye'deki turizm gelirlerinin her zaman için açıklanandan daha fazla olduğunu bakanlığımız iddia ediyordu. Bugün açıklanan veriler e, bakanlığımızın haklılığını ortaya koyan bir sonuç doğurdu. E, Bugün açıklanan yeni hesaplama yöntemi sonucunda ortaya çıkan verilere göre geçmişe doğru turizm gelirlerimizin hepsini güncelleyen bir tablo ortaya çıktı. Örneğin iki bin on iki yılı için turizm gelirlerimizin altı milyar dolar daha fazla bir rakam ifade ettiği görülüyor. Öncelikle Sayın Bakanımız Ertuğrul Günay Bey iki yıldır bu konuda bir duyarlılık yaratmaya çalışıyordu. Turizm gelirlerimizin TÜİK tarafından açıklananın çok üstünde bir rakama tekabül ettiğini söylüyordu. Kendisine bir kere daha yaratmaya çalıştığı bu duyarlılık için, bu oluşturduğu hassasiyet ve bu işi takip etme konusundaki ısrar için teşekkürlerimi sunuyorum Sayın Ertuğrul Günay'a. Ortaya çıkan tablo ülkemizin hem dünya turizm skalasındaki yerini yükseltiyor, hem ülkemize gelen turistin kişi başına harcaması konusundaki e, skaladaki yerimizi yükseltiyor. Dolayısıyla daha önceden sadece TÜİK tarafından e, ülkemize gelen turistlere anket yapılarak varılan sonucun biz tatminkar olmadığını sürekli olarak iddia ediyorduk. E, Bakanlığımız özellikle marina gelirlerinin, paket turlarla ülkemize gelen e, turistlerin e, bıraktığı rakamların güncellenmesi gerektiğinin ve G S M dolaşım gelirlerinin turizm gelirlerine katılması gerektiğini söylüyordu. Ki dünyada bunlar turizm gelirlerinin hesaplanmasında kullanılan temel verilerdir. Netice itibariyle bugün kullanılan yeni verinin, yeni yöntemin neticesinde turizm gelirlerimizin e, iddia ettiğimiz gibi e, şimdiye kadar açıklananın çok üstünde olduğu ortaya çıkmıştır. altı milyar dolarlık bir artış sadece iki bin on iki yılı için geçerli. Bu ki e, geriye doğru yıllara e, dönük olarak hesaplandığında e, turizm endüstrimizin, e, turizm faaliyetlerimizin ülkemizin milli gelire, milli gelirine olan katkısının çok daha büyük boyutlara ulaştığı görülmektedir. İnşallah bu e, yeni hesaplama yöntemi sonucunda ortaya çıkan bu tablo gerçeğe daha yakın bir tablodur. Biz her zaman e, bu tabloyu daha ileriye taşımaya tabii ki gayret edeceğiz. Yeni rakamların e, dünya turizm skalasındaki yerimizi artırması bakımından önemi büyüktür. Bu ülkemizin kültür ve turizm e, potansiyeline dönük cazibeyi artıracaktır, ilgiyi artıracaktır. Dolayısıyla bu müjdeyi de e, vatandaşlarımızla, milletimizle e, paylaşmış oluyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.